Merhaba. Bundan yaklaşık 10 yıl kadar önce Türkiye'yi Bitcoin ile tanıştıran BtcTurk olarak başta kullanıcılarımız olmak üzere tüm paydaşlarımız için değer yaratmak üstüne çalıştığımız bir yıl olarak geride bırakıyoruz. 2022 yılının en önemli yanı diğer geçmiş ayı piyasalarında olduğu gibi kısa vadede kar peşinde koşan şirket ürün ve hizmetlerle uzun vadede değer oluşturmaya odaklanan şirket ürün ve hizmetlerin ayrışması oldu. Biz de BtcTurk grubu olarak 2022 yılını geleceğe, markamıza, insan kaynağımıza ve teknolojimize yatırım yaptığımız bir yıl olarak geride bırakıyoruz. 2023 yılı için ana hedefimiz self-servis yeni nesil finansal hizmetler ruhunu tüm kullanıcılarımız için daha kapsayıcı bir hale getirebilmek. Bu vesileyle 2023 yılının tüm kullanıcılarımıza, paydaşlarımıza, ülkemize ve insanlığa mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum. Mutlu yıllar.